8. Sınıf İngilizce Ünite 4 On the Phone isimli ünitenin sorularını, kazanım testlerini yapıyoruz. İlk soruya baktığımızda bir diyalog var ve soruya baktığımızda which of the following completes the conversation? Hangisi bu konuşmayı tamamlar? Şimdi diyalogdan başlayalım. Hey Larissa, it is Wendy. Are you free this weekend? Hi Wendy, why are you asking? I want to go to the new Chinese restaurant with you in the afternoon. Hangisi bu diyaloğu tamamlar diye sormuştu. Şimdi bu hafta sonu uygun musun diye soruyor. Biz de o yüzden sadece hafta sonuna odaklanabiliriz. Saturday, cumartesi swimming, yüzme gerçekleştirecek. Sunday, pazar günü ise helping mother with the housework. Ev işleri için annesine yardımcı olacak. My sister and I will go shopping together. Bu Saturday, Sunday için uygun değil. I am sorry, I have to finish my homework. Herhangi bir ödev çalışması da yapmıyor cumartesi, pazar günü. Of course I'll be there. Tabii ki orada olacağım. Fakat işleri var, orada olamaz. C seçeneğine baktığımızda I would love to but I have things to do. Yapmam gereken işler var dediği için bu işleri kastediyor olsa gerek. Dolayısıyla C şıkkı burada diyaloğu doğru şekilde tamamlayan seçenektir. İkinci soruya baktığımızda Hello Mr. Archlayer. My car isn't working. I don't know the problem. Arabam çalışmıyor, problemi de bilmiyorum diyor. Peki, I am sorry to hear that. Duyduğuna üzülmüş. I have a meeting at 10 o'clock. Saat 10'da da bir toplantım var diyor. Tell me where you are. Peki, mekanikte diyor ki tell me where you are. Nerede olduğunu söyle. Ve dedikten sonra cümle devam edecek. I hope you'll be more careful when you drive. Yani nerede olduğunu söyle ve umarım araba sürümünde daha dikkatli olursun. Cümleyi güzel bir şekilde tamamlamıyor. I will see your car if you come to the garage. İşte garaja gelirsen arabanı görürüm, arabana bakarım anlamında da söylüyor olabilir. Fakat nerede olduğunu söyle demişti. Dolayısıyla garaja gel de diyemez. I will go to the meeting if you really want. Yani gerçekten istersen toplantıya giderim. Yani bu arabası bozulan kişi yerine mekaniğin, tamircinin toplantıya gitmesi de uygun değil. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği, I will send someone to take you and your car. Yani hem seni hem de arabanı alacak birisini göndereyim şeklindeki cümle buradaki diyaloğu en doğru şekilde tamamlayan cümle olacaktır. Üçüncü soruya baktığımızda which of the following completes the conversation? Şimdi bütün buralar aslında soruyu biraz uzatmak için. Şimdi biz buraya odaklandığımızda bir soru sorulmuş ve isim soy isimle cevap vermiş. O yüzden tell me your name sorusu burayı dolduracak en uygun cümle olacaktır.
Yani bana ismini söyle dedikten sonra isim ve soy ismini söylemiş. Peki dördüncü soruda Tom and Alice are talking about smartphones. They have different opinions about them. Tom thinks they are useful. Yani Tom akıllı telefonların kullanışlı olduğunu düşünüyor. Alice believes they are harmful. Alice de zararlı olduğunu düşünüyor. Which of the following is Tom's speech bubble? Hangisi Tom'un konuşma baloncuğu olabilir? Playing games on a bright screen. Yani parlak bir ekranda oyun oynamak fakat yararlı olduğunu söylüyordu. Tabii ki oyun oynamak da yararlı bir şey aslında. Fakat daha baskın bir seçenek olabilir. O yüzden A'yı şimdi yarım olarak eleyelim. B'ye baktığımızda having a smartphone gives us a chance to connect quickly with emergency services. Yani acil servislerle hızlı bir şekilde bağlantı kurmamızı sağlıyor demiş. Dolayısıyla bir yararlı bir işlemdir. B'yi işaretleyebiliriz. Tabii ki diğer şıklara bakalım. Buying a smartphone costs a lot of money. Çok para tutuyor demiş. Yani burada yararından bahsediyordu. Bu olumsuz bir durum. Constantly checking social media accounts creates concentration problems. Sürekli sosyal medyayı kontrol etmek konsantrasyon problemlerine neden olur diyor. Bu da yararlı bir şey değil. O yüzden D'yi de eleyebiliriz. B en baskın seçenek olarak karşımıza çıkıyor, telefonun yararını anlatmak için. Beşinci soruya baktığımızda Research company asked 100 people about why they usually called customer services. Here are their answers. Yani 100 kişiye soruyorlar niçin sürekli müşteri servislerini, niçin genellikle müşteri servislerini arıyorlar diye. Buradaki doğru tabloyu bulacağız. 35 people called to change an item they bought. Aldıkları ürünü değiştirmek için 35 kişi aramış. Return product oluyor tabii ki. Yani bir ürünü geri vermek, geri götürmek anlamında. Dolayısıyla 35 kişi sarı renkle ifade edilmeli. Burada sarı renkle 30 kişi ifade edilmiş. A'yı eledik. Sarı renkle 35 kişi ifade edilmiş. B'yi tutuyoruz. Ve C'de de sarı renkle 35 kişi ifade edilmiş. C'yi de tuttuk. Şu an B ve C bizim seçeneklerimiz arasında. Burada ise sarı renkle 20 kişi ifade edilmiş. D'yi de eleyebiliriz. Şimdi B ve C arasındayız. Peki, 20 people called to make a reservation for transportation. 20 kişi de bir rezervasyon yapmak için aramış. Ulaşım rezervasyonu yapmak amacıyla aramış. Şimdi burada da book a flight ticket sonuçta bir ulaşımdır. Yani 20 kişi mavi renkle ifade edilmeli. A'yı zaten elemiştik.
B'ye bakalım. Mavi olarak 30 kişi ifade edilmiş. Şimdi B'yi de eledik ve geriye C kalıyor. Gördüğünüz gibi mavi ile 20 kişi ifade edilmiş. C'yi artık gönül rahatlığıyla işaretleyebiliriz. Hatta diğerlerine de bakalım. Get information, bilgi edinmek, learn something, bir şeyler öğrenmek. Aynı şey, yani kırmızıyla 15 kişi ifade edilecek. Gördüğünüz gibi kırmızıyla 15 kişi ifade edilmiş. Ve report late arriving products, geç varan ürünleri rapor etmek diyor. Products didn't reach, ürünler ulaşmadı. Bu renkle ise kaç kişi geri kalanı diyor. Ve gördüğünüz gibi geri kalanı, yani 30 kişi de bu son renkte ifade edilmiş. Dolayısıyla C buradaki doğru seçenek olacak. Altıncı soruda Mr. Black asked 100 students about their mobile phone usage habits. Here are the results. 100 öğrenciye soruyor. Cep telefonu kullanım alışkanlıklarıyla alakalı ve sonuçları 3 maddeyle özetlemiş. More than half of the students use it to keep in touch with their friends. Yarıdan fazlası arkadaşlarıyla iletişim halinde bulunmak için telefon kullanıyormuş. Bu da iletişim, yani communication olsa gerek. Beyaz renkle ifade edilenlere bakalım. %60 yarıdan fazla gerçekten, %65 de yarıdan fazla, %55 de yarıdan fazla, %45 yarıdan az olduğu için D'yi artık eleyebiliriz. The number of the students who use mobile phones to find articles related to their lessons is less than all others. Yani dersleriyle alakalı makale bulmak için telefonlarını kullananlar diğerlerinden daha az. Şimdi bakalım burada B seçeneğinde %15, yani doing research, bu renge bakacağız. Araştırma, makale bulmak, araştırma yapmak aynı şeye denk geliyor bu sonuca göre. %15. Diğerlerinden daha az demişti. Fakat diğerlerinden daha az olan bir de %10'luk dilim var burada. Yani %15'ten daha azdır %10. Dolayısıyla B'yi de burada eleyebiliriz. Peki C'ye bakalım. %5'lik bir dilim araştırma yapmak için kullanıyoruz. Diğerlerinden daha az demişti. Gerçekten diğerlerinden daha az. O yüzden C'yi hala tutabiliriz. Peki son maddeye bakalım. Şu an A ile C arasındayız. Playing online games using mobile phones is as popular as buying things from the internet. Yani oyun oynamak için kullanan cep telefonları veya oyun oynamak, internetten alışveriş yapmak kadar popülerdir. Şimdi fun, eğlence, oyun oynamakla eşleştirelim. %30. Online shopping, çizgili beyaz. Bu da %10. Yani kadar popülerdir demişti. Yani eşit olmalı. As as kalıbını kullanmış. As popular as. Yani oyun oynamak, internetten alışveriş yapmak kadar popülerdir. Eşit olmalı o yüzden. Buraya baktığımızda ise A seçeneğine baktığımızda hem oyun oynamak %15 hem de alışveriş yapmak %15 eşit gerçekten. O yüzden C'de eşit olmadığı için C'yi eledik ve A tek doğru seçeneğimiz oldu.
Yedinci soruya baktığımızda Susan organizes a birthday party at 8 p.m. on Monday and calls Mary to invite her. However, Mary doesn't answer the phone. So Susan leaves a message. Bir doğum günü partisi organize ediyor akşam 8'de. Pazartesi günü olacak. Mary'yi arıyor davet etmek için fakat Mary cevap vermiyor. Susan'ın mesajı ne olabilir? Ona bir mesaj bırakmak istediğinde. I think you are not available now. I will call in the evening. Yani bence ve sanırım şu an uygun değilsin. Seni akşamleyin arayacağım şeklinde ayıralım. I am busy now. Şu an meşgulüm ama davet ettiği kişiye bir mesaj bırakmak için aradığında ulaşamadığı zaman şu an meşgulüm şeklinde bir giriş yapmaz. It's a bad line. Hat kötü. Konuşmayı gerçekleştirmiyorlar ki hat kötü olsun. Mesaj bırakıyoruz sadece. C'yi denedik. I'm not at home right now. I will talk to you soon. Yani doğum günüyle alakalı hiçbir şey söylememiş olur eğer bunu D seçeneğini aktarırsa. Dolayısıyla A, N uygun olacaktır. Sanırım şu an uygun değilsin. Seni daha sonra ararım. Akşam ararım şeklinde bir sesli mesaj veya benzeri bir şey bırakabilir. O yüzden 7 A olacak. 8'e baktığımızda which of the following does not have an answer in the conversation above? Hangisinin bir cevabı yoktur diyor 8. soruda. What is the phone conversation about? Yani bu telefon görüşmesi ne hakkında? Birisi book a flight ticket from London to New York. Londra'dan New York'a bir bilet ayırtmak istiyor. Dolayısıyla konu bir ulaşım, bir yerden bir yere gitmek. Demek ki bunun cevabı var. What is the destination of the flight? Yani varılacak yer neresi? Londra'dan New York'a demişti. Dolayısıyla varılacak yer de belli. What are the dates of flights? Uçuş günleri. June 15th, Haziran 15, June 26th, Haziran 26 şeklinde tarihleri de var, vermiş. What is Alice's reason for traveling? Niçin seyahat etmek istediğiyle alakalı herhangi bir bilgiye rastlamıyoruz. Sadece seyahat etmek istediğini söylüyor. Nedenini söylemiyor. O yüzden D seçeneğini işaretledik. 9. soruda read the conversation, check the ticket and answer the question. Diyaloğa bakacağız. Buradaki bilete bakacağız. Ve which information on ticket is not correct? Hangi bilgi doğru değil onu göreceğiz. Şimdi baktığımızda parçayla eşleştirelim. 25th August, 25 Ağustos diyor ve gerçekten de 25 Ağustos. Yani tarihle alakalı bir sıkıntımız yok. Jazz konseri, yani jazz concert, jazz konseriyle alakalı gerçekten bir jazz konseri var. Dolayısıyla genre, yani türüyle alakalı da bir sıkıntı yok.
Ve daha sonra Wood Center, Wood Center isimli bir yerde olacakmış bu aktivite. Ve baktığımızda Wood Center aynen yazıyor. Dolayısıyla place ile alakalı da bir sıkıntı yok. Geriye kalan seçeneğimiz time. Yani zamanla alakalı bir sıkıntı var. Akşam 7 ile 11 arası demiş. Burada 7'de başlayacağını söylüyor. Fakat 3 saat sürecek diyor. Dolayısıyla 8, 9, 10 yani 7 ile 10 arası demesi gerekirdi. Burada 7 ile 11 arası dediği için zamanda bir yanlışlık var diyeceğiz B şıkkını işaretleyerek. 10. soruda which of the following is correct according to the conversation? Hangisi doğrudur diyor. John does not tell Nick the exact time. John Nick'e tam zamanı söylemiyor. Baktığımızda I am not sure but it can be at 8 or 10. 8'de de olabilir veya 10'da da olabilir diyor akşam. Ve gerçekten tam vakti söylemiyor. O yüzden A'yı işaretleyebiliriz. Tabii ki ilk seçenekten doğru şıkkı bulduğumuzu inandığımızda diğer şıklara bakmakta fayda var. Daha ağır basan bir seçenek olabilir. John and Nick are not close friends. Yani yakın arkadaş değiller. Fakat birbirlerine bro diye sesleniyorlar. O yüzden ve aralarındaki konuşmada yakın bir konuşma, sıcak bir konuşma. O yüzden B yanlıştır. Yani yakın arkadaş değildir diyemeyiz. The match will be at the weekend, yani hafta sonu olacak diyor. Fakat baktığımızda Wednesday, çarşamba günü olacakmış, hafta sonuna denk gelmiyor. Nick refuses, Nick reddediyor diyor. Fakat demiş ki call me when you know and I will decide then. Yani 8'de olabilir, 10'da da olabilir demişti ve buna karşılık olarak bildiğin zaman, öğrendiğin zaman beni ara, ben de karar vereyim diyor. Yani ne kabul ediyor ne de reddediyor. İkisini de yapmıyor aslında. O yüzden D de yanlış. Tek doğru seçeneğimiz A olacak. Tam vakti söylemiyor. Ya 8 ya da 10 diyor. 11. soruya geldiğimizde Tim, Richard, Emily and Helen want to leave a message for the people they are trying to reach and they have different excuses. Yani ulaşmak istedikleri insanlara mesaj bırakmak istiyorlar ve farklı mazeretleri var. Whose message does not reflect his or her excuse correctly? Kimin mesajı bu mazereti doğru bir şekilde yansıtmıyor demiş. Yanlışlığı arayacağız. Şimdi Tim diyor ki I have lost my keys and called my mom but she doesn't answer my call. Yani anahtarlarımı kaybettim, annemi aradım ama annem bana cevap vermiyor. Şimdi bakalım Tim'in annesine bırakacağı mesaj bu mudur? I'm waiting for you to come home because I cannot get in. Eve gelmeni bekliyorum çünkü içeri gelemiyorum, içeri giremiyorum. Bu olur. Çünkü anahtarını kaybetmiş, içeri giremiyor. Richard'a bakalım. I'm going to meet a friend for dinner but I won't arrive on time. I can't reach him. Yani bir arkadaşla buluşacağım akşam yemeği için ama vaktinde orada olamayacağım. Ona da ulaşamıyorum. Bakalım Richard ne demiş? Hey buddy, there is too much traffic on the road, so I will be late. I will be a bit late. Çok trafik var, birazcık geç kalacağım diyebilir. Sonuçta arkadaşıyla yemek yemeye gidiyordu ve geç kalacağını söylemiş oluyor bu şekilde ve geçerli bir mazereti de var.
Emily'ye bakalım. I have an important exam in English class today, but I don't feel well. I will leave a message for my teacher. Yani önemli bir sınavım var diyor İngilizceden. Ama iyi hissetmiyorum. Öğretmene mesaj bırakacağım. I have a cold and feel bad. Yani soğuk algınlığım var ve kötü hissediyorum. Gerçekten iyi hissetmediğini yansıtıyor. I have to see a doctor. Doktora gitmem gerekiyor diyor. I can't come to school today. Bugün okula gelemem. İyi bir mazeret. Peki Helen'a bakalım. I will see my doctor but I am afraid I will be late. Yani doktora görüneceğim ama korkarım geç kalacağım. I have to call the hospital and leave a message for him. Hastaneyi arayıp ona bir mesaj bırakmalıyım diyor. Şimdi Helen demiş ki I have an appointment at the hospital. Can you pick Lisa up from school? Yani bunun hiçbir alakası yok. Yani Lisa'yı okuldan alır mısın? Yani geç kalacağı bir hastaneye böyle bir mesaj bırakmaz. Dolayısıyla D burada uygunsuz bir şık olarak karşıma çıkıyor. D'yi işaretledik. Peki. 12. soruya bakalım. Keeping in mind the brochure, which of the following completes the conversation above? Bu broşüre göre konuşmayı hangisi tamamlar? I saw a brochure about computer class on the internet and I am planning to join one of them. Would you also like to try? That sounds nice. Can I learn the day of the class? Gününü öğrenebilir miyim diyor. Yani hangi günlerde olacağı. Şimdi burada every day demiş. Her gün demiş. Ama except Saturday and Sunday. Cumartesi, pazar hariç. Ve akşam 7'de. Akşam 7'de başlıyor. Yani hafta içi günleri akşam diye bir cevap vermesi lazım bu boşluğa. Bakıyoruz. We can attend it at the weekend if you like. İstersen hafta sonu katılabiliriz demiş ama hafta sonu hariç demişti. Cumartesi pazar hariç demişti. There are only morning classes. Sadece sabah sınıfları var ama akşam 7'de başlıyor. Sabah değil. You can join it any time of the day. Günün herhangi bir vakti, istediğin vakitte katılabilirsin ama akşam 7'de başlıyor ve cumartesi pazar hariç hafta içi günlerinde oluyor. It is in the evening on weekdays. Bakın gördüğünüz gibi hafta içi günlerinde akşamları. Dolayısıyla C en uygun seçenek olacaktır. Çünkü gerçekten every day except Saturday, Sunday, cumartesi pazar hariç her gün, yani hafta içi günleri. At 7 p.m. akşam 7 demiş PM dediği için. Dolayısıyla hafta içi akşam demesi uygun olacaktır. C'yi işaretledik. 13. soruya geldiğimizde the students below are talking about the reasons for using smartphones. Which of the following is not correct according to the statements above? Yani bu görüşlere göre hangisi doğru değildir? Şimdi Jack'e bakalım. I always buy something using my smartphone. Yani her zaman telefonumu kullanarak bir şeyler satın alırım. Jack does his shopping online. Alışverişini online yapar. Doğru, biz yanlış arıyoruz. Julia, mostly I use it to practice my foreign language. Yani çoğunlukla yabancı dilimin pratiğini yapmak için kullanırım. Improve science knowledge. Bilim ile alakalı bilgisini geliştirmek için demiş. Dil ile bir alakası yok. Bu yanlıştır. B'yi işaretledik. Tim, I usually use it to keep in touch with my friends. Arkadaşlarımla etkileşimde bulunmak için. Communication, iletişim, bu olur.
I use it to follow the news online. Online olarak haberleri takip etmek için. Magazines and newspapers, dergi ve gazetelerde uygundur. Fakat burada dilimi geliştirmek için, yabancı dilimi geliştirmek için diyor. Burada ise bilim bilgisini, fen bilgisini geliştirmek için kullandığını söylemiş. Uyuşmuyor, eşleşmiyor.